İnsanların birbirlerinin çekici gelmelerini sağlayan pek çok özelliği bulunmakta. Fakat psikolojik araştırmalara göre insanların seçimleri arasında bazı özellikler daha çok ön plana çıkmış. Bu videoda karşı cinsi daha kolay etkileyen etkenleri derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara. Gülümsemek. En önemli özellik güler yüzlü olmak. Gülümsemenin karşıdaki kişiye pozitif bir enerji verdiği ve sizi daha çekici gösterdiği İsviçre'de mutluluk ve çekicilik hakkında yapılan bir araştırmaya göre kanıtlanmış. Hatta yine bu araştırmaya göre insanlara çekici gelmeyen insanların pek gülümsemediğinden kaynaklandığı ortaya çıkmış. Yani eğer karşınızdakinden gerçekten hoşlanıyorsanız gülümsemeyi ihmal etmeyin. iki numara. Sıcakkanlı olmak. Sıcak ve samimi bir şekilde davrandığınız takdirde karşınızdaki de doğal olarak yanınızda rahat hissedeceği için sizin hakkınızdaki düşünceleri de olumlu yönde oluyormuş. Yale psikologlarından John Bargh'ın bu konu üzerine yaptığı bir deneyde elinde sıcak içecek tutan kişinin karşısındakinin de sıcak bulduğu gözlemlenmiş. Yani öncelikle karşıdakinin içini ısıtmanız önemli. üç numara. İsmiyle hitap etmek. Özellikle yeni tanıştığınız bir kişiye sık sık ismiyle hitap ederseniz hoşuna gittiği, onu önemsediğinizi düşündüren bir izlenim yaratıyormuş. Aynı zamanda sizin ağzınızdan ismini duymak çekici geliyormuş. beş dakikada işe yarayan en önemli adımlardan biri olarak gösteriliyor. Mutlaka deneyin. dört numara. Ten kokusu. Ten kokusunun beyinde yarattığı çekici etkiler zaten bilinen bir şey. Bu konuda Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmanın sonuçları oldukça ilginç. Araştırmaya göre ovulasyon dönemindeki kadınlar bol testosteron kokan kıyafetler giyen erkekleri daha çekici buluyormuş. Yani buluşmada karşınızdakinin ve sizin hangi ruh halinde ya da döneminde olduğunuza göre doğru kokuyu yakalamak önemli. beş numara. Heyecan verici aktiviteler. Heyecan verici aktiviteler yapan birinin karşısındaki kişi de ilişki içinde korkmadan çaba harcayabileceği, aynı zamanda dolaylı yoldan kişinin iyi bir deneyim yaşatacağı izlenimi yarattığı yine araştırmalarla kanıtlanmış. Hatta buna göre ilk buluşmalarda heyecanlı aktiviteler yapacağınız Luna Park gibi yerlere gitmeniz öneriliyor. altı numara. Vücut dilini doğru kullanabilmek. Her ne kadar bir kısım psikologlara göre vücut dili diye bir şey olmasa da özellikle dik bir duruşun güçlü bir izlenim yarattığı ve omuzları düşük, elleri ceplerinde konuşan birinin çoğu insana itici geldiği araştırmalarla kanıtlanmış. En azından uzaklaşmamak adına bu taktiği dikkate alın. yedi numara. Adımlarınız eşleşmesi.
Garip fakat Illinois Üniversitesi'nde yapılan çalışmaya göre yürürken aynı adımları atan ve yürüme hızları yakın olan bireylerin aralarındaki romantizm eğilimi de artıyormuş. Bu arada uymayan insanlar için de romantik eğilim konusu tam tersine işliyormuş. sekiz numara. Kırmızı giymek. Kırmızının en çekici renk olduğu tartışmasız bir gerçek. Buluşma sırasında da bu rengi tercih eden kadınların daha kendine güvenli ve çekici geldiği kanıtlanmıştır. Slovakya'da yapılan bir araştırmaya göre kırmızı giyinen kadınlar sevgili bulma konusunda daha başarılıymış. Bu rengin ne kadar önemli olduğunu burada yine iyi görebiliyoruz. dokuz numara. Düzgün ve belirgin sakal. Avustralya'da yapılan bir deneye göre kadınlar yüzünde az kirli sakal kıvamında sakalı olanları uzun ve büyük sakallı erkeklere göre daha çekici buluyorlarmış. Ayrıca bilim adamları bu durumun sadece çekicilik için değil, doğurganlık, sağlıklı olmak ve çocuk yetiştirmeye kadar pek çok konuda bir gösterge olduğunu söylüyorlar. on numara. Gözlere bakmak. Massachusetts Üniversitesi psikoloğu olan John Kellerman tamamen alakasız yetmiş iki öğrencinin birbirlerinin gözlerine iki dakika boyunca bakmasını içeren bir deney yapmış. Öğrenciler deneyden sonra gözlerinin içine baktıkları kişilere karşı ilgi duydukları konusunda rapor vermiş. Scientific American, bu durum uzun süre göz teması kurduğunuz kişinin daha önce sizinle tanışmamış olsa bile içinizdeki sevgi hissini ateşleyebileceğidir diye belirtmiştir. Bonus: Hayvan sevgisi. Michigan Üniversitesi rastgele erkeklerle ilgili birkaç makale okuttukları bir kadından makalelerdeki erkekleri oylamasını istemiş. Ne zaman köpekli bir hikayesi olan bir erkek varsa o daha çok oy almış. Evcil hayvan sahipliliği bağlılık konusunda oldukça güçlü sinyaller gönderdiğinin bir kanıtı. Bireyler hayvan seven kişilere daha çok güvendiğini belirtmekteler. Hayvan sevgisi sizi ideal biri olarak gösteriyor. Videonun sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.